Thiam ondan sıyrıldı. Şevki ceza alanına gönderdi. Etkili geldi Sivasspor Altay. Samatta müdahale geldi. Ferdi. Fenerbahçe'nin baskısı var. Thiam top direkten döndü. Şimdi top kaybı. Ömer Faruk Beyaz. Ömer Faruk Necati. Bir kez daha Ömer Faruk. Bir kez daha Fatih topla buluştu. Fatih. Pasında isabet var Mustafa. Ceza alanında tehlike. Gol pozisyonu, top dışarıya gitti.
Emre Şahin.
Emre. Bir kez daha izliyoruz. Burada Mustafa Türk'ün pasında gole çok yaklaşıyor. Thiam Fenerbahçe formasıyla golle tanıştı. Thiam'ın golü, Fenerbahçe kırk birde skoru bir sıfır yapıyor SivasBelediyespor karşısında. İşte gol. Sağ taraftan Ferdi Kadıoğlu'nun ortası. Thiam yükseldi, vurdu, topu ağlarda. Fenerbahçe'nin baskısı var. Thiam, Thiam uzak köşeye vurdu dışarıya. Ceza alanına gönderilen top Pelkas kademeye girdi. Baskısı var Fenerbahçe'nin, defans ayak koydu. Top taca gidiyor. Rakibini ekarte etti. Samatta. Samatta ceza alanında topla buluştu. Samatta ceza alanına gönderdi. Gol pozisyonu. Defanstan döndü top. Mert Hakan Yandaş. Pelkas. Pelkas vurdu Necati. İki güzel hareket. Ferdi geçti rakibini, pasını verdi Mert Hakan Ferdi'ye. Ferdi son çizgi çevirdi. Pelkas topu ağlarda gol. Pelkas attı, iki sıfır oldu. Dakika altmış üç. Fenerbahçe SivasBelediyespor karşısında iki sıfır öne.